Beyler, güldük eğlendik. Artık biraz ciddi olma zamanı geldi. Aa. Her gün yeni şarkı çıkarsam da orjinalim, fark bu. Rediss atmış çırak bana, komik tabi lağ'm us-talarının tavırları kötü dissi gevele. Disskolojim üzerine çöküp sizi ezecek. Yağmalayam onların inlerine kadar İçerik yazamaz. Altıncı dizeyi de sana çizerim ve kafan dağılır. Disslerine bakan fanım olduğunu anlar. Git evine Alaz. Rıhtım yine savaşın tam ortasında kaldı. Demir gibi, Andarkan'a kızgın ise yanaşılmaz. Erkeklik göstereceğim diyen Wefa mezarımı on bin hektar almış sağ olsun. Sığsın diye kamaşullah sana çullanmak üzere kobra. Buna bir şu anda bir de bak üç sene sonra. Doğurtan dedim senin kafa biraz sıkıntı. Kürdistan bile kaybetmemden daha inandırıcı. Rhyme sıkıyor bu tank, ısır onu. Saldırıyorum bu bir baş kaldırı moruk. Saplanır soluk borunuza Tanrı'nın oku. Tavrınız çocukça git vaazını oku. Ağzını yamulturum senin, tekrar avansı veriyorum ama yine tek kalamazsın. Wef çaban okey fakat pek yazamazsın. Punchlarımdan hissettiğini helvana yansıt. Sıçarken yazmıyorsun, yazarken sıçıyorsun. Siz köyü imara açın fakat ben yıkıyorum. Haraben ıssız olur, süründünüz koştunuz. Eğer adın beklentiyse düşürdüğün doğrudur. Minberden diss atıyor, korkusundan Allah'a sığınmış. Zor durumda kalman hakkınızda ancak aldınız mı başı? Bir de kabul ettin yani, evet Denizli'deyim. Siz de geliverin gari. Tuttuğunu kopardığın için mi hadımsın akılsız, akıttım kanı bakıp da kapıldın. Pamukkale beyaz görüyoruz kutuplarda sizleri. Baş deyince birden aklın Uludağ'a gitmesin. Ve katil hep kubi layık sen akbi ve Rumi. Bu yenilginden utanmıştır Selahattin Eyyubi. Ne yani rap bu tiplere mi kaldı, mikrofonum yok çünkü karıştırıp içine aldım. Taarruzlara çıkamaz, fanuslarla kıramaz. Tabutta kal bak usanma bazukama sıkacağım. Rhyme ustasıyım ama mağdur kalacaksınız aga. Ödemediğin elektrik faturalarına sahip bunu. Müslümanız fakat ilahınız ant. Ne uçağı lan Siirt'te havalimanı mı var? Ağzımı açarsam eğer punchlar intiharınıza yol açar o zaman homie, bakacağım icabınıza. Bu sefer daha ağırdı, dur hemen aptallık. Bu bebe Mike Tyson'la sanki Mike Tyson. Pembe ojelere ekle mavi eyeliner. Kulağına dayadığım tek şey adi parçamdır. Punchlarımın yarattığı G kuvveti tüm ülkeyi inletecek ayık kılın. Neden mi old school rap karakter duruş diye sözüm var. Umrumda mı dinlenme sayıları? Sende tükendi flow, burada gek ve tek ve eksin ezbere dizdin rhyme'ları. Ne gerekliydi olay kafi değil anlam bütünlüğü. Bense uzay zamanı bükerek yazacağım, büyüklüğüm bu. Fakat düdük müdük Wefa ne oluyor kendine gel. Şarkılarımı didiklemeye devam et sen git hemen. Rapimi parçaladım diyemem esire ben. Çünkü yıkar terazini ve seni rezil eder. Milattan eski tarzım usta bak. Künye yerine bu şarkının yazdığı bir muskatak. Git anla hepsi rhyme'ın bulmaca. Üsteledi ve kuşattınız aldınız ki mutlaka. Temizinden kolay bir yenilgi.
Değilim ben o kankin demiştim. Senden olur anca Mozambik prensi. Murat'tı içersin aldın otantik bir dersi. Eren Alaz Wefa dener fakat heba olurlar. Ve ben kazar mezar deşer kafa her an bozulma. Eren Alaz Wefa dener fakat heba olurlar. Ve ben kazar mezar deşer kafa her an bozulma. Eren Alaz Wefa dener fakat heba olurlar. Ve ben kazar mezar deşer kafa her an bozulma. Eren Alaz Wefa dener fakat heba olurlar. Ve ben kazar mezar deşer kafa her an bozulma. <clears throat> Pa, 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 pa. Triple kill. dört dakika boyunca hiç durmadan canlı performansımı sergiledim. Ve size asıl diss bu oldu. Tam eski tarzım usta bak, künye yerine bu şarkının yazdığı bir muskatar. Peace.